1908 yılında Sibirya'nın Tunguska bölgesinde sabahın erken saatlerinde gökyüzü bir anda parladı. Ardından devasa bir patlama oldu. O kadar güçlüydü ki 1000 kilometre uzaktaki insanlar bile gökyüzünü aydınlanmış gördü. Bu olayda ormanlık alandaki 80 milyon ağaç devrildi, yer sarsıldı ama kimse ortada bir krater bulamadı. Ne meteor, ne bomba, ne yanardağ, hiçbir iz yoktu. Bu da olayı daha da gizemli kılıyordu. Görgü tanıkları gökten yanan bir top düştüğünü söyledi. Patlama Hiroşima'ya atılan atom bombasından 1000 kat güçlüydü. Yıllar sonra bile bilim insanları hala bu olayı tam olarak açıklayamadı. Birçok teori ortaya atıldı. Bazıları dev bir meteorun atmosferde parçalandığını söylerken, kimileri uzaylı gemisi patladı teorisini ortaya attı. Ama gerçek hala gizemini koruyor. 1908 Tunguska patlaması, insanlık tarihinin çözülemeyen en büyük doğa olaylarından biri olarak kaldı.